Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Onur. Bugün sizlerle birlikte UiPath Studio üzerinde e, nesne tespiti yani Object Detection işlemi gerçekleştireceğiz. Bunun için tabii ki bilgisayarımızda UiPath Studio programının kurulu olması gerekiyor. Buna ek olarak e, UiPath A I Fabric yani UiPath'in oluşturmuş olduğu UiPath yapay zeka servisini etkinleştirmemiz gerekiyor. Bunun için arkadaşlar cloud nokta uipath nokta com adresinden etkinleştirme yapabilirsiniz. Daha sonrasında biz UiPath A I Fabric üzerinden nesne tanımlama modeli oluşturacağız. Yani Object Detection modeli oluşturmamız gerekiyor. Ben oluşturdum. Videoyu uzun tutmamak adına e, göstermiyorum nasıl yapılacağını. Sizler internet üzerinden bulabilirsiniz veya yorumlarda bana sorabilirsiniz. Yardımcı olurum. Video uzun tutmamak adına arkadaşlar bu kısımdan bahsetmiyorum çünkü birazcık zaman oluyor. UiPath'in aslında e, A I Fabric servisindeki bu Object Detection modeli e, tamamıyla YOLO modeline referans oluyor. E, ona göre e, çalışıyor arka planda. Detaylı açıklama yaptıktan sonra arkadaşlar kısacası proje klasörüme geleyim ve e, size onlardan bahsedeyim. Yani proje klasörümden bahsedeyim. Şimdi arkadaşlar benim proje klasörüm bu. Buradan arkadaşlar input adlı bir klasörüm var. Input'umda Fenerbahçe e, takımı var. Burada telefon konuşan bir arkadaşımız var. Burada bir havaalanı var. Burada bir e, çocuklar var. Burada bir top oynayan çocuklar var. Burada bir gelinlik var. Burada bir e, masa var. Burada da benim fotoğrafım var. Şimdi arkadaşlar biz burada e, tanımlamak istediğimiz e, nesnelerin görsellerini input klasörüne aktarıyoruz. Ben aktardım arkadaşlar. Sıra olarak da şu şekilde e, isim verdim. sıfır bir, sıfır iki diye. Sizler de farklı isimler verebilirsiniz ama bu şekilde daha uygun olur diye düşünüyorum. Daha sonrasında arkadaşlar bir de output klasörümüz olacak. Yani bizim bu yani nesne tespitini veren bir e, görselimiz de e, buraya aktarılacak. Output klasörüne aktarılacak arkadaşlar. Şimdi ben proje projeme hemen UiPath üzerinden geliyorum. Projeme UiPath üzerinden geldiğimde arkadaşlar şurada e, direkt sol tarafta proje klasörüme bastığımda direkt proje klasörümü gözlemleyebilirim. Etkinlikler kısmından öncelikle arkadaşlar bizim bir e, flowchart eklememiz gerekiyor. Flowchart ekledim. Flowchart ekledikten sonra arkadaşlar bu şekilde bize bir flowchart geldi ve default olarak start değeri geldi. Bu start değerini arkadaşlar assign fonksiyonu ile, yani burada assign etkinliği ile, bu assign etkinliği de genel olarak e, bir değişkene değer atamak için kullanıyoruz. Burada arkadaşlar ben proje klasörümü belirttim. Input klasörümü. Burada gördüğünüz gibi directory e, get files fonksiyonu kullanarak proje klasörümü belirtiyorum. Burada gördüğünüz gibi input input yani tamamıyla bu. Ben arkadaşlar burada Proje klasörümü belirttim ve e, all files adlı bir değişkeni atadım. Daha sonrasında for each oluşturdum arkadaşlar. For each ile burada e, klasörümde dönüyorum. Yani bir döngü oluşuyor aslında. Her bir e, resme erişebiliyorum proje klasörümdeki. Yani buna, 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 buna. Tek tek proje klasörü içimdeki görsele erişmem için for döngüsü oluşturdum arkadaşlar. For döngüsünde de e, erişmek istediğim değeri file olarak atadım. Ve burada gövde kısmında arkadaşlar tekrardan bir e, gövde ekledim, yani body kısmı ekledim. Burada person e, counter adlı bir sekans oluşturdum. Sekans oluşturmak için de buradan sekans diyebilirsiniz. Buradan çıkıyor zaten. Onu ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Burada da path image'imi, yani e, image path'imi, yani image'imin kaynağımın kaynağını file olarak e, belirledim. Yani ilk döngüde image'imin e, path'i bu oluyor. İkincisinde bu oluyor. Üçüncüsünde bu oluyor. Dördüncüsünde bu oluyor. Beşincisinde bu oluyor. Her seferinde e, burada attığınız resim adedi kadar döngümüz dönecek. Burada daha sonrasında arkadaşlar M L skill e, diye bir etkinlik ekliyoruz buraya. M L skill yazıyorum ben. Bunun e, bilgisayarımızda kullanılabilir olması gerekiyor. Tabii ki e, eğer sizde UiPath'in M L e, skill paketi yüklü değilse buradan erişemezsiniz. Onun için arkadaşlar paketleri yönet kısmına geliyorum. Buradan tüm paketlerden, ben de yüklü bu. Size nasıl yükleneceğini göstereyim. UiPath nokta M L yazıyorum. Buradan arkadaşlar UiPath M L servisinden benim burada yükle kısmı e, aktifte. Yüklediğim için şu an aktif değil. E, bunu yüklüyorum arkadaşlar ve kaydete basıyorum. Daha sonrasında kaydete bastığımda UiPath'in M L skill e, etkinliği, yani event'i burada aktif olacak. Daha sonrasında arkadaşlar oluşturmuş olduğum sekansın içine bu M L skill'i e, yerleşiyor. M L skill'de arkadaşlar şu şekilde e, bize bir oluşturmuş olduğumuz modele belirten M L skill'i burada tanımlıyoruz. Ben burada Object Detection için bir e, UiPath A I Fabric üzerinde bir model oluşturmuşum. O yüzden bunu belirtiyorum. Burada arkadaşlar girişimiz bizim file, yani klasör şeklinde. Çıkışımız da JSON e, şeklinde. Burada ögemizi de path image olarak e, belirttik. E, response'umuzu da JSON string olarak belirttik arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi öğemizin çıkışını e, JSON string olarak belirttik. Burada da aynı şekilde eşliyoruz arkadaşlar değerlerimize. Daha sonrasında arkadaşlar bunu biz e, test edelim. Burada bizim e, ne yapmamız gerekiyormuş? Giriş türü olarak bizim file, yani klasör belirtmemiz gerekiyormuş. Çıkış türü olarak da bize JSON formatı dönüyormuş. Yani burada ne diyor? Tahmin edilen sınıf e, book diyor. Yani kitap diyor. Skoru da sıfır nokta otuz bir e, oranla bu e, nesne kitap diyor. Ya da burada sıfır nokta elli üç oranla bu nesne köpek diyor. Şimdi arkadaşlar e, test etmek amacıyla buraya geliyorum. Burada mesela sağ tıkladım.
Şimdi sağ tıklamadım, pardon. Buradan mesela sıfır nokta bir J P G yapalım. C T R L A yaptım. Sonrasında sağ tıkladım. Ben buradaki e, nesnelerimi almak istiyorum. Birinci dosyamdaki, birinci J P G'deki, JPEG'deki e, nesnelerim ne? Onu e, programa göstermek istiyorum. Bunu tabii ki tırnak içinde yazmam gerekiyordu. Buradan arkadaşlar skill'i test et diyerek e, test etme işlemi gerçekleştirebilirim. Şurada test, test et diyerek e, şu an test ediyorum. Çıktı olarak bize bu arada e, JSON formatında veriyordu. Ben oraya yanlışlıkla arkadaşlar e, kesme işareti koydum. Şu an bilgisayarım yavaş olduğu için birazcık donmaya başladı. Ama bize çıktı e, verecektir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada tahmin edilen sınıf e, person diyor. Yani insan diyor. Burada person diyor, person diyor. Onu e, görebilirsiniz arkadaşlar. yüzde doksan bir olasılıkla mesela bu person'mış. Bu yüzde seksen altı olasılıkla person'mış, insanmış. Burada bize arkadaşlar bir çıktı veriyor aslında. Bunu e, gözlemleyebiliriz. Yani modelimiz e, başarılı bir şekilde çalışıyor. Daha sonrasında arkadaşlar bizim çıktığımızı e, değişkenine aktarıyoruz arkadaşlar. Buradan bizim e, assign fonksiyonu kullanarak e, JSON çıktığımızdan oluşan prediction class değerini e, bir string değerimize aktarıyoruz. Prediction class adlı e, string değeri aktarıyoruz arkadaşlar. Buradan da buradan da aynı şekilde bunu bytecode adlı değişkene aktarıyoruz arkadaşlar. Yani bizim buradaki e, array, array olarak değişkenleri byte code'a çeviriyoruz burada aslında. Burada byte code'a çevirmek için, yani array'e çevirmek için arkadaşlar decode image from e, base altmış dört adlı bir e, şey var, etkinlik var. Bunu etkin, e, etkinleştiriyorsunuz buradan ve ekliyorsunuz projemize. Daha sonrasında burada folder path'i tanımlamamız gerekiyor. Folder path'imi ben tanımladım gördüğünüz üzere. Burada da base altmış dört string'imi bytecode olarak değiştiriyorum. Burada bunu biz e, gördüğünüz gibi array formatına e, çevirdik ve string to string ile to string'e e, çevirme işlemi gerçekleştirdik arkadaşlar. Buradan write line diyerek e, predict, yani tahmin edilen sınıfı yazabiliriz buraya. Assign diyerek string array tanımlıyoruz tekrardan. Burada e, değerimizi de arkadaşlar replace diyerek şu şekilde bölüyoruz. Burada bölme işlemi gerçekleştiriyoruz.
Burada arkadaşlar bir sayaç oluşturuyoruz. Yani bu o, genellikle şey olarak kullanılıyor. Hani kaç tane insan var, kaç tane face var, face detection olarak kullanabiliriz bunu. Buradan arkadaşlar kaç tane e, insan var onun tespitini yap yapıyoruz, gerçekleştiriyoruz. Counter sıfır diyoruz sayıcımıza. Person sıfır diyoruz. Buradan while döngüsü oluşturdum arkadaşlar. Eğer e, string array nokta count'un e, biri counter'dan büyükse bu e, döngümüz dönüyor ve e, bu döngümüzü biz lower fonksiyonu ile küçük e, değere çeviriyoruz ve bunun e, eğer person içerisi bunu alıyoruz. If ve e, else kısımlarında person'ı bir arttırıyoruz ve counter'ı bir arttırıyoruz burada. Daha sonrasında arkadaşlar buradan write e, line ile toplamda kaç tane yüz tespit edildi, e, kaç kişi tespit edildi onu yazıyoruz. Dilersek hemen uzatmadan e, projemizi çalıştıralım. Dosyayı çalıştır diyorum. Şu an gördüğünüz üzere person az önce gösterdiğim gibi output klasörü boş şu an. Projemizin çalışmasını bekliyoruz. Yürütme işlemi başlatıldı diyor bizlere. Ben videoyu durdursam mı acaba? Şu an birazcık bekleyeyim arkadaşlar. Şimdi e, benim image dosyamdaki yani girdi olarak verdiğim dosyaları bize çıktı olarak verecek output klasörüne. Ben videoyu durdurayım arkadaşlar. Çok uzun da sürebilir bu işlem. E, tamamlandığı anda başlatırım. Evet arkadaşlar. Şöyle bakalım. Yaklaşık olarak iki buçuk dakikalık işlemin ardından e, projemiz başarıyla yürütüldü. Şimdi arkadaşlar ben şöyle inputlarım bunlar da Tekrardan proje klasörüme geliyorum. Output'larıma bakıyorum. Output'larım da burada gördüğünüz gibi arkadaşlar, örnek olarak mesela neye bakalım? Şuna bakalım. Bu şekilde verildi bizlere. Şu an tabii ki bilgisayarım e, biraz ağır olduğu için resim geç gösterecektir bizlere. Bunun için kusura bakmayın. Bakalım. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar, burasında bir e, havaalanı demiş. Burada person olarak tanımlamış. Burada gördüğünüz gibi insanları tanımlamış. Burada mesela bunu car, araba olarak nitelendirmiş. Burada mesela person person top olarak nitelendirmiş. Bisiklet olarak nitelendirmiş. Person olarak nitelendirmiş. Burada arkadaşlar görebilirsiniz. Sizler arkadaşlar dilerseniz daha fazla fotoğraf ekleyerek e, bu model üzerinde işlem gerçekleştirebilirsiniz. Bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler dilerim. İyi çalışmalar.